Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Trans topluluğunun tarihçesi, kendini tanıma süreci ve sağlıklı bir yaşam için öneriler. Trans bireylerin haklarını, sağlık ihtiyaçlarını ve karşılaştıkları zorlukları konuşacağız.
Hazırsanız hemen başlayalım.
Trans bireyler, tarihin her döneminde var olmuş, ancak çoğu zaman toplum tarafından görünmez kılınmış veya marjinalize edilmiştir. Antik çağlardan başlayarak pek çok kültürde trans bireylerin izlerini bulabiliyoruz. Örneğin, Hindistan'daki Hijra topluluğu binlerce yıllık bir geçmişe sahiptir. Avrupa'da ise 20. yüzyılın başlarında Magnus Hirschfeld gibi öncü figürler trans bireylerin hakları için çalışmalara başlamıştır. Günümüzde ise Trans Hakları Hareketi, 1969'da Stonewall ayaklanmasıyla büyük bir ivme kazanmıştır. Bu olay, LGBTQ hakları için bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve trans bireylerin görünürlüğü arttıkça daha fazla insan kendi kimliklerini keşfetme ve ifade etme cesareti bulmuştur. Kendini tanıma süreci her trans birey için benzersizdir. Bu süreç genellikle çocuklukta başlayan bir farkındalıkla başlar, ancak herkesin hikayesi farklıdır. Bazı trans bireyler, küçük yaşlardan itibaren cinsiyet kimliklerinin doğuştan atanan cinsiyetle uyumsuz olduğunu hissederken, bazıları bunu ergenlik döneminde veya yetişkinlikte fark eder. Bu süreç karmaşık ve bazen zorlu olabilir, ancak kendini tanıma, kişinin kendi kimliğini kabul etmesi ve onu ifade etmesi açısından son derece önemlidir. Eğer kendinizi bu süreçte buluyorsanız, unutmayın ki bu yolculukta yalnız değilsiniz. Çevrimiçi topluluklar, destek grupları ve LGBTQ+ organizasyonları bu süreci daha kolay ve anlamlı hale getirmek için yanınızda olabilir. Sağlık herkes için önemli olduğu gibi trans bireyler için de öncelikli bir konudur. İşte sağlıklı bir yaşam için bazı öneriler. Hormonal destek ve tıbbi izleme. Eğer hormon terapisi alıyorsanız, düzenli olarak doktor kontrolüne gitmek ve kan testleri yaptırmak çok önemlidir. Bu, hormon seviyelerinizi dengede tutmak ve olası yan etkileri önlemek için gereklidir. Psikolojik destek, kendini tanıma ve toplumsal baskılar bazen mental sağlık sorunlarına yol açabilir. Bir terapist veya danışmanla düzenli görüşmeler yapmak, bu süreçte zihinsel olarak sağlıklı kalmanıza yardımcı olabilir. Topluluk ve sosyal destek. Trans bireyler için sosyal destek, moral ve özgüven açısından büyük bir fark yaratır.
LGBTQ+ dostu çevrelerde bulunmak pozitif bir kimlik gelişimi için çok önemlidir.
Cerrahi müdahaleler. Cerrahi müdahaleler konusunda karar verirken aceleci olmamak, yeterince bilgi edinmek ve uzman doktorlarla görüşmek çok önemlidir. Bu tür kararlar hayatınızı değiştirebilir, bu yüzden detaylı bir şekilde düşünmek gerekir. Bugün sizlerle trans topluluğunun tarihçesini, kendini tanıma sürecini ve sağlık önerilerini konuştuk.
Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu konudaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Unutmayın, kim olursanız olun, kendinizi sevmek ve kabul etmek en önemli adımdır.
Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.